Ve Gaziemir'de ilk düdük geldi. İki takıma da başarılar dileriz. Kamil Okan'la oynadı. Döndüğü yerde Mert. Okan'ı kaçırdılar. Bir vuruş out. Brezilya takımda paslaşmalar. Yusuf verdi pasını. Yüksel girdi araya, kaptırdılar. Bir vuruş, ilk gol İzmir Saray'dan geldi. bir sıfırlık üstünlük var maçın daha ilk dakikaları. Okan aradan Bulut'u çok iyi gördü. Beraberlik golü gelecek mi? bir bir. Okan'la Bulut ikilisinden çok güzel bir gol geldi. Maçta durum bir bir. Kale vuruşuyla oyun başladı. Alper arkadaşıyla oynadı. Kamil müdahalesini yapmakta gidiş. Vuruş. Çevrilen top. Okan karşıladı, defansa Yüksel. Kamil'le oynadı. Çok güzel bir ara pası. Okan Bulut'u gördü. Bulut yetişemedi, out. Ahmet. Okan'la oynadı. Kamil. Araya bırakmak istediler, olmadı. Kaleci de kaldı. İleriye uzun. Arkada Yusuf kaleciyle birebir kaldı. Kalecinin kafasına bir tokat. Kamil. İtirazlar var. Hakem kalktı dedi Bulut. Yüksel. Kamil'le bir verkaç. İstedikleri gibi olmadı. Alper. Kontra atak yakaladılar. üçe bir geliyorlar. Tekrar bir dönüş. Kaleci attı. Bir vuruş out. Mutlak gol pozisyonu kaçtı. Sıraç Mert'le oynadı. Alper girdi araya. Bir şut out. Kamil. Ahmet'le oynadı. Kadir. Turgut'u gördü. Bir verkaç Alper. Maçta yedinci dakika. Bir birlik eşitlik. Yüksel. Arkaya kaldırdı Mert. Bulut. Kamil. Okan. Çok güzel sıyrıldı rakibinden. Ahmet'le oynadı. İçeriye bir pas düşüncesi olmadı. Top Ahmet'te. İkili sıkıştırma geldi. Çıkardığı yerde Bulut. Yusuf'a bir çalım. Emrah. Kamil. Turgut'un müdahalesi korner.
Korner kullanıldı. Bulut vurdu, dışarıya gitti. Out. Turgut. Şanssız bir an. Mert. Alper bastı, aldı topu. Alper mücadeleyi bırakmıyor. Yüksel yattı, aldı topu. Fernando Reges gibi Turgut, Turgut'tan sert bir faul. Kaleciden bir uzun top. Diğer kaleciye kadar Siraç. Kamil Bulut. Kamil. Bastı, Turgut'u gönderdi. Mert. Yüksel'le oynadı. Terse Mert. Brezilya çok güzel oyun kuruyor. Okan'ı buluşturdular ortada. Okan sıyrılmak istedi. Ahmet dokundu. Okan kaleci çok güzel çıktı, aldı. Bir vuruş. Defans müdahalesiyle top kornere. Kadir paslaşarak kullandı. Yusuf vuramadı. Sekti Alper. Kamil Bulut. Aşırttı. Okan kafayla çok güzel indirdi. Bulut aynı düşüncede ama olmadı. Kaleciye kadar gitti. Uzun gönderilen top Yusuf dokundu. Bir şut şansı Yusuf'tan çok güzel bir gol geldi. iki birlik üstünlüğü yakalıyor İzmir Saray. Kamil. Araya girdiler Turgut. Şut şansı çok kötü vurdu. Out. Bir kontra atak. Bir vuruş kaleci Yüksel. İndirdiği yerde Okan. Ahmet. Kamil. Ahmet'le oynadı. Çok güzel bir fake. Kaleciyi de yatırdı. Ortaya çevirdi. Kimse yok. Bulut. Yükseltti. Defansın bir müdahalesi, top açıldı. Alper. Kadir. Turgut'a uzun bir top. İstedikleri gibi olmadı. Kamil. Yusuf karşıladı Ahmet. Yusuf. Alper. Kadir. Alper çok güzel sıyrıldı rakiplerinden. Okan. Uzun oynadı Bulut. Defanstan geçiremedi. üçe iki geldiler. Ahmet var dışarıda. Çok güzel paslaşmalar. Ahmet, Kamil. Ahmet orada topu zora soktular. Mutlak gol pozisyonu kaçtı. Çok hızlı çıktılar. Alper. Kadir'le oynadı.
Ayağından açtı Mert. Bulut. dörde iki geldiler. Ahmet. Okan'dan bir şut, kötü vurdu, kaleci yaptı, aldı. Uzaklaştı Bulut. Kamil vurdu, çok güzel bir gol geldi. Kamil mermi gibi attı şutunu. Okan topla buluştu. Bir vuruş direkten döndü.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Okan. Ahmet. Kamil bıraktı. Bulut hazırladı. Bulut çok kötü vurdu. Kadir girdi araya. Emrah yükseltti. Turgut omzuyla indirmek istedi. Alper'in arkasına düştü. Mert girdi kademeye. Top Yusuf'ta kaldı. Alper'le buluştu pas. Bulut kesti. ikiye iki. Yüksel çok hızlı çıktı. üçe iki geldiler. Yüksel gördü arkadaşlarını. Bulut vurdu. Kalecinin müdahalesi var ama gol. Maçta durum üç ikiye geldi. Defanstan şimşek gibi çıktı Yüksel. Kamil. Mert'le oynadı. Sıyrıldı rakibinden. Ortaya çevirmek istedi. Yusuf girdi araya. Emrah. Kadir. Tekrar bir paslaşma. Yüksel bırakmadı. Kamil. Okan. Ahmet çok güzel kaçtı araya. Çok güzel bıraktı topu. Okan bitirdi. Hazırlanış bakımından, pas bakımından, bitiriş bakımından çok güzel bir gol. Yusuf yükseltti. Yüksel karşıladı. İzmir Saray oyundan biraz düşmüş gibi. Ahmet, Kamil, Bulut. Okan vurdu. Bir gol daha geldi. Arka arkaya buluyor golleri Brezilya takımı. Döndü, Emrah'la oynadı. Alper. Kadir oynamak istedi. Kamil girdi araya. Alper'de kaldı. Ahmet bastı, alamadı. Okan soktu ayağını, aldı topu. Kamil. Okan. Korner. Brezilya takımı korner atışı kullanacak. Yükselen top. Ahmet buluşu dışarıda. Topu da çok güzel bıraktı Okan. Tekrar Ahmet'le oynadılar. Okan'a düzelttiler. Bir vuruş defanstan sekti. Turgut kaptı topu. Yüksel'den de sıyrıldı. dörde iki geliyorlar. Bir vuruş out.
Kamil. Bir uzun top. Okan. Dışarıda Yüksel'i gördüler. Yüksel yatırdı rakibini. İstediği gibi olmadı. Yusuf'ta kaldı. Eliyle uzun oynadı. Birebir çıktılar. Mert sektirdi. Alper diziyle dokundu kalede. Direkten döndü kalecinin kafasından ağlara. Çok enteresan bir gol geldi. Okan sıyrıldı rakiplerinden. Önünde bir koridor var. Defans karşıladı Bulut. İzmir Saray skoru yaklaştırdı ama defanstaki zafiyetleri devam ediyor. Bulut. Bulut rakibini çok güzel yatırdı. Sıkıştı oraya. Çıkardı Yüksel. Yüksel'den bir uzun top. Kaleci Yusuf'ta kaldı. Hızlı çıkma düşüncesi Kadir. Çok güzel bıraktı araya. Yüksel girdi. Kamil. Kamil çok güzel sıyrıldı rakibinden. Bir de şut geldi. Aynı güzellikte kaleci çıkardı. Emrah. Yüksel karşıladı. Ahmet. ikiye bir çıktılar. Bulut vurdu. Mutlak bir gol pozisyonunu kaçırdı. Kamil. Çok güzel kaldırdı Mert. Kamil, Bulut. Top hala Bulut'ta. Fırat'ın müdahalesi yetersiz. Kamil. Döndüğü yerde Yüksel. Yüksel çok güzel oynadı. Kamil. Kaptırmadı. Fırat defanstan uzaklaştırdı. Alper, Turgut. iki iki çıktılar. Alper köşede topun sahibi. Yüksel karşıladı. Sıraç'ta kaldı. Oynadığı yerde Bulut. Çok güzel kaldırdı Okan. Kamil'i gördü. Bunu yapabilecekler mi? Yatırdı. Defans Emrah'tan çok güzel müdahale. Yusuf'ta kaldı. Fırat. Yüksel karşıladı. Okan. Kamil. Emrah. Kamil'e bir sistem var Yüksel'den. Turgut. Mert'le oynadı. Oyun artık biraz bireysele dönmüş gibi. üçe bir geldiler. Ahmet. Takım arkadaşıyla oynadı. Bulut vurdu. Kalecinin müdahaleleri yetersiz top ağlarda. altı dörtlük üstünlüğü yakaladılar. Yusuf hızlı gönderdi. Kamil girdi araya. Alper çok güzel sıyrıldı rakibinden. Yüksel denedi olmadı. Top Yüksel'de. Çok temiz bir müdahale yaptı Yüksel. Rakiplerin üstüne üstüne gitti. Ahmet pas açtı. Top tekrar Yüksel'de. Kamil. Okan. Okan bir şut çıkardı. Çok güzel bir gol attı. Gözlerimizin pasını sildi. Mükemmel bir gol.
İkili baraj kuruldu. Turgut vurdu. Çok kötü vurdu. Ahmet yükseltti. Bulut çok güzel indirdi. Yusuf'un müdahalesiyle korner. Çok güzel paslaştılar ama istedikleri gibi bitiremediler. Kamil gerilerden topu istedi. Kadir'e çarpan top, bir kontra atak Alper. ikiye bir geldiler Turgut. Bir vuruş, Turgut'un golü. Beşinci golünü buldu İzmir Saray. Maçta durum yedi beş. Maçta son on dakikaya girdik. yedi beşlik Brezilya üstünlüğü var İzmir Saray'a karşı Okan. Okan çok güzel sakladı topunu. İkili sıkıştırma. Alper aldı. Oyun devam etti Turgut. Bir vuruş out. Ahmet. Fırat'a takıldı Bulut. Kamil'le oynadı. Tekrar Ahmet'e döndüler. Ortada Kamil'i buldular. Kamil'in pası Okan. Sektirdi olmadı Yusuf. Biraz zoru deniyorlar bu sıralar Alper. Çok güzel çıkardı aradan Fırat. Kaleci Sıraç'la karşı karşıya. Çok güzel müdahale. Çok iyi refleks. Turgut. Yatırdı. Bir vuruş out. Bulut. Mert. Kamil'e döndü. Bulut takımına kızıyor. Oyundan düştükleri için. Mert. Çok güzel çekti. Bulut'la oynadı. Bulut'tan bir vuruş. Defans müdahalesiyle korner. Bulut köşe vuruşunu kullandı. Okan'dan bir kafa. Yandan out. Mert Kadir çok güzel sıyrıldı. Fırat. Avantaj oynandı Ahmet. Okan. Tekrar Ahmet'le oynadı. İçeriye çevirdi. Okan dokundu olmadı. Kaleci girdi araya. Yüksel. Çok güzel sıyrıldı. Bir çalım daha geldi Ahmet. Topu da çok iyi bıraktılar. Ahmet'i hazırlamak istediler, olmadı. Arkasına düştü. Mutlak bir gol pozisyonu kaçtı. Alper. Döndüğü yerde Turgut göğsüyle indirdi Fırat. Turgut da oynamak istedi. Tekrar Fırat'ta bir şans olabilir. Alper'e döndüler. Bir vuruş direğin dibinden out. Mert. Kamil.
Çok güzel ara. Ahmet'i bu sefer golle buluşturdular. Çok güzel bir ara pası geldi. Çok ince düşündü. sekizinci golünü buldu Brezilya takımı. Korner çizgisine Kamil Okan'la oynadı. Yusuf mükemmel çıkardı. Bulut içeriye düşündü, olmadı. Kalabalık yere gönderdi. Çok güzel sıyrıldı. Mert karşıladı. Mert'in müdahalesi, top Mert'te mi? Ahmet'te kaldı. Okan'la oynadılar. Bulut Ahmet'e bıraktılar. Ters bir müdahale. Kaleci ayarla çıkardı. Turgut çok boş kaldı. ikiye iki geldiler. Mert'in müdahalesi. Turgut biraz geç kalıyor pozisyonlarda. Ahmet penaltı vuruşunu kaçırdı. Mert Ahmet dokundu, olmadı. Penaltı vuruşundan yararlanamadılar. Kamil. Kamil çok güzel sıyrıldı. Faul. Turgut faul yaptı. Centilmence selamını da verdi. Özrünü diledi. Yüksel'le Bulut topun gerisinde. Okan Ahmet'i teselli etti kaçan penaltıdan dolayı. Çok güzel görüntüler yansıyor. Yüksel bıraktı. Bulut vurdu. Barajdan sekti. Kamil'de kaldı top. Alper karşıladı. Alper. Yüksel yatarak müdahalesini yaptı. Her topu dokunuyor Yüksel. Bulut. dörde iki geldiler. Kamil. Kamil kötü bir tercih yaptı. Alper. Bir kontra. Kontrol edemediler. Kalecinin kontrolünde top out. Yüksel Ahmet'le oynadı. Emrah girdi Fırat. Alper. Boş bıraktılar Alper'i. Bir vuruş. Altıncı golü. İzmir Saray altıncı golünü buldu Alper'le. Fırat köşe vuruşunu kullandı hızlı. Kamil. dörde üç geldiler. Okan var yanında. Turgut'un müdahalesi. Çok güzel çıktı aradan, faul. Alper topun gerisinde. Bir şut denedi, korner. Maçta artık son anlar. Hatta son pozisyon diyebiliriz. Bulut. Artık son atak. Okan. Bulut kaptı. Atabilecekler mi? Bulut'tan çok güzel bir gol geldi ve maç sona erdi. dokuz altılık Brezilya üstünlüğüyle tamamlanıyor maç.